Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yeni kanalım. Bu ilk videom. Ee, artık sizlerle beraber Toca Boca videoları çekmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ilk videomuzda sizlere Toca Boca'nın sırlarını anlatacağım. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, hayvanat bahçesine geliyorsunuz. Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi şöyle bir e, fosil gibi bir şey var, anlıyorsunuz değil mi? Böyle taşlarda olur ya arkadaşlar, kemik izleri gibi. Şimdi burada bir tane ondan var arkadaşlar. Şimdi biz bunun kemiklerini bulacağız. İlk olarak birinci kemik bakın şurada suyun içinde. Bunu alıp yerine takıyoruz. Ondan sonra diğer kemiklerimizi aramaya başladık. Bakın burayı açıyoruz. Bakın burada bir kemiğimiz var. Ayak kemiğimiz. Artı bakın şurada bir kemiğimiz var. Hemen bunları şöyle takmak için götürüyoruz. Bunu takıyoruz. Bunu da takıyoruz. Şimdi öbürlerini devam, öbürlerini bularak devam edeceğiz. Arkadaşlar şu ah, konuşmak istemiyorum onun hakkında. Çok iğrenç bir şey bence. Şurada da bir kemiğimiz var. Kafatası kemiğimiz. Bunu da götürüyoruz. Tabii önce şu, bakın şurada suyun altında da bir tane kemiğimiz var. Bunu da alıyoruz. Hemen bunları da takıyoruz. Şunu takıyoruz. Bunu da takıyoruz. Şimdi öbür kemiğimizi bulmalıyız. Ama neredeydi hatırlamıyorum. Nerelerdeydin? Hmm. Burada mıydı? Neredeydi? Bir dakika arkadaşlar. Bulacağım ben onu. Hemen geliyorum. Arkadaşlar öbür e, şuradaki kolumuz burada. Bakın şu taşın arkasında. Böyle bir eskilerden kalma bir çatal birleşim, kaşık birleşim bir şey var. Burada böyle tabak var, görüyorsunuz. Bu yaşıyor burada galiba. Bunu da alıyoruz ve buraya takıyoruz. Ve işte görüyorsunuz bu hayvan ortaya çıkıyor. Bu da bir gizemdi arkadaşlar. Şimdi öbür gizemimize gidelim. Evet arkadaşlar, öbür gizemimiz için buraya üniversitenin yurduna geliyoruz. Şöyle gidelim. Bakın arkadaşlar burada görüyorsunuz. Şöyle erkeklerin kaldığı, böyle buradan fotoğraftan anlayabiliyoruz. Erkeklerin kaldığı yer var arkadaşlar. Buradaki bir A dolabını açıyoruz ve bakın buradaki şu ışıklı şeyi alıyoruz. Hemen devam edelim. Arkadaşlar o ışıklı şeylerin devamını bulabilmek için yurdun kafesine, yani bahçe tarafına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burası yurdun bahçe tarafı gördüğünüz üzere. Böyle öğrenciler var burada işte falan. Bu yurtta kalan abimiz galiba. Şimdi arkadaşlar burada kafemiz var, görüyorsunuz. Ve bakın o ışıklı şeyin öbürü işte burada mavi. Hemen bunu da alıyoruz. Şuraya koyuyoruz.
Buraya gelelim. Bunu alalım. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Şurayı açmamız gerekiyor. Bunun için de bakın burada bir tuş var. Burada bir tuş var. Burada bir tuş var. Burayı açıyoruz ve buraya giriyoruz. Bunlardan dört tane bulacağız arkadaşlar. Birincisini buraya takıyoruz. İkincisi mavi olduğunda rengine göre uyuşturuyoruz. Buraya takıyoruz. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bakın pembesini de burada görebilirsiniz. Hemen bunu da buraya koyup devam edelim. Evet arkadaşlar, öbürünü bulabilmek için okula geliyoruz. Üniversiteye geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada şöyle bir raf var. Biraz dağılmış tabii, şöyle toplayalım. Bakın burada çiçeği, şurada aslında kağıt var ama ben az önce baktığım için tekrardan şöyle çiçeği çekiyoruz ve bakın İşte bu oluyor. Hemen şurada yeşil olanı alıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi burada bir gizemimiz daha var. Buradayken onu göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle bu tarafa doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bakın burada da gördüğünüz üzere şöyle cupcake'den müdürümüzün bir tatlı delisi olduğunu anlayabiliriz. Bakın buraya geliyoruz ve şuradaki çekmeceyi bakın müdürümüz bir sürü çikolata falan saklamış. Şimdi arkadaşlar tabii bu büyük bir gizem değil. Bunu biliyorum. O yüzden şimdi öbür gizemimize geçiyoruz. Şurayı kapatalım. Bakın arkadaşlar şurada bir solucan tablosu var. Bunu çekiyoruz. Ve ardında bir kasa var. Burada da sanırım baş aman, e, müdürümüzün diplomalarını görüyoruz. Bir gizemimiz de böyleydi. Şimdi arkadaşlar en son en son bulduğumuz şu yeşil e, şeyi götürmemiz gerekiyor oraya geri. Şeyin bahçesine götüreceğiz. Okulun bahçesine. Hadi gidelim. Arkadaşlar onu yerleştirmek için geri kafeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Şöyle bu tarafa doğru gidiyoruz hızlıca. Ve bunu yerine takıyoruz ve şuradaki kol açılıyor. Ve kola tıkladığımızda bakın şimdi şurası açıldı, gördünüz mü? Hemen biraz bekliyoruz şeyi geçsin. Bakın böyle bir köpecik çıkıyor arkadaşlar. Tabii bir de bura açılıyordu aslında ama şu an nasıl açıldığını hatırlamıyorum arkadaşlar. Yani şu an hatırlamıyorum ne yazık ki. Daha sonraki videolarımda tekrardan buranın falan nasıl açıldığını görürsünüz arkadaşlar. İzlemeye devam edin o yüzden.
Arkadaşlar şimdi bir sonraki sırrımıza geçiyoruz. Hemen bakın bu tarafa doğru gidiyoruz. Şöyle. Bakın arkadaşlar şurada banko yani banka binası var. Hemen en alt kata geliyoruz. Na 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 ben para çekmeye geldim. Tabii ki de bunun için gelmedik. Biz en son sırlarımıza bakıyorduk. Hemen bu tarafa doğru gidiyoruz şöyle. Önce kasanın nasıl açıldığını göstereceğim arkadaşlar. Çekelim bakayım. Bunu çeviriyoruz şöyle. Ee, sola bakacak şekilde. Bu sağa bakıyor. Bunu da aşağı bakacak şekilde çeviriyoruz ve görüyorsunuz burada elmaslarımız falan bir sürü şey var. Şu tabloyu çekip şurada kırmızı tuşa basarsak tekrardan kapanıyor. Aynı şekilde şurada şöyle bir kapak var. Tabii ben bunu açmışım. Şöyle kapat açıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada şöyle bir küçük kapı var. Burayı açtığımızda burayı hiç şifre yazmadan açabiliyoruz. Geri kapatabiliyoruz. Yani kapağını kapatalım. Şimdi bir de arkadaşlar buradan bu çıkıyor. Böyle. Burada böyle bir hırsız kıyafeti gibi bir şey var arkadaşlar. Oyun oynamak isterseniz bunu alabilirsiniz. Geri buraya koyup kapatalım. Şimdi arkadaşlar sırrımız için, gerçek sırrımız için elli altıncı kata çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın elli altıncı kattayız. Şöyle bu tarafa doğru gidiyoruz, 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 gidiyoruz ve müdürün odasına geliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an müdürümüzün odasındayız. Ee, evet, onu dışarı alabiliriz. Dışarı beklemesi daha güvenli bizim için. Bakın yukarıdaki dolapları açıyoruz ve yukarıdaki dolapların bakın daire, dörtgen, dörtgen, üçgen böyle olduğunu görüyoruz ve masanın üzerinde de şekiller olduğunu görüyoruz. Ve biz bunları yukarıdakilere göre sıralıyoruz. Bakın daire, dörtgen, dörtgen, üçgen yaptığımız zaman burası açılıyor. Bakın şurada adamımızı alalım, ona giydirelim, görün istiyorum. Bakalım bu, bakın bu adamımızın kedisi. Bu da adamımızın kendisi. Bakın böyle oluyor kıyafetini giyince. Ve arkadaşlar burada da onun malzemeleri, işte bilgisayarıdır. İşte ne bileyim, bakın burada görüyor musunuz? Her yeri izleyebiliyor. İşte burası yatakhane. Bakın ondan sonra burası kasanın önü. Önemli olan yeri burası onun için zaten. Böyle dürbünü var arkadaşlar. Şurada şöyle bir dolap var. Buranın için aslında bu vardı ama ben çıkardım tabii. Böyle bir kaka var. <laughs> Onu kapatabiliriz. Evet arkadaşlar burada da şöyle bir pet var. Görüyorsunuz. Aslında bir tane burada köpeği var. Çok tatlı ama yine de buna ihtiyaç duyuyor galiba. Şimdi burayı geri kapatmak için de sadece bir tanesine basmamız yetiyor. Sonra şuradaki dolapları da kapatıyoruz. Ki daha sonra yapmak istediğimizde bunları yapabilelim. Bunlar böyle kaldı ama olsun. Seni korusun bu artık. <laughs> Şimdi, şimdi öbür gizemimize gidelim. Öbür gizemimiz için hastaneye gidiyoruz.
Arkadaşlar bu gizemimiz için hastanenin en alt katına gitmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar. Öbür gizemimiz için arkadaşlar hastanenin en alt, en alt katındayız. Gördüğünüz gibi ambulans girişindeyiz. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu tarafa doğru gidiyoruz hemen hızlıca. Evet. Bakın arkadaşlar. Burada böyle bir tane kol olduğunu görüyorsunuz. Bu kolu açmamız gerekiyor. Bakın burada da ampuller var. Eğer bu ampuller yanıyorsa bu kapı da açılacak demektir ve bu kol da açılacak demektir. O yüzden hemen bunların nasıl açacağını size anlatıyorum. Bakın arkadaşlar, bunlar için tuşlara basmanız gerekiyor. İlk tuşumuz şuradan başlayalım. Bakın. Burada da tuşumuz var ve ışığımız yandı. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. Bakın hiç çok ilerlemeden şurada havluların arkasında arkadaşlar bir tuş daha var ve onu da basıyoruz ve ikinci ışığımız yandı gördüğünüz üzere. Şimdi bu tarafa geliyoruz arkadaşlar. Şöyle üzerinde bir kağıt parçası olan dolabı açıyoruz. Bakın I am Nick yazıyor. Bunu çıkarıyoruz ve ışığımızı düğmemize basıyoruz ve görüyorsunuz üçüncü ışığımız da yandı. Şimdi kıyafetimizi geri koyup burayı da kapatıyoruz ki düzenli olsun. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hemen gidelim. Bakın görüldüğü üzere şu kızın oturduğu yerde, bakın şurada oturuyor normalde. Kafasının arkasında şöyle bir tuş daha var. Dördüncü ışığımız da yandı ve bu tarafa biraz daha gidiyoruz ambulansın arkasına doğru. Bakın şöyle çok tatlı bir şey var burada. Bunu alıyoruz. Bakın şuna basıyoruz tekrardan. Bakın bir ışığımız daha yanmış olması gerekiyor. Hemen gidip bakalım. Bakın arkadaşlar hepsi yanmış durumda şu an. Bakın kol da açık. Hemen kolu çekiyoruz. Ve görüyorsunuz böyle bir yer açılıyor. Buradan şöyle ileriye doğru gittiğimiz zaman da çok <laughs> iğrenç şeyler bizi karşılıyor arkadaşlar.
Şimdi şöyle arkadaşlar hemen gösteriyorum. Bakın bu iğrenç timsahımsı, tembel hayvanımsı şey çıkıyor. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir kafatası. Bakın burayı açıyoruz. Burada bir örümcek. Çöp teneke yani. Burada bir tane elmasımız var. Artı burada da elmas, şapka art bir şeylerimiz var. Şimdi tarafa geçiyoruz. Şurayı açabilirsiniz isterseniz, fark etmiyor. Bakın arkadaşlar. Hemen bunu da göstereyim size. Bakın burada bu hayvanlar üzerinde deney yapan bir doktorumuz var. Bakın görüyorsunuz. Koltuğu uzayabiliyor. Bakın. Çünkü bu minicik bir şey bu ya. Ne yapıyor bu yani arkadaşlar ya diyorsunuz olabilirsiniz ama bakın turşuyu bunlara çeviriyor arkadaşlar. Bakın duvardakileri görüyor musunuz arkadaşlar? Yılan o şeydeki.
E, hayvanat bahçesindeki yılan şeklinde e, tembel hayvanımız var. Normal tembel hayvanları veya turşuyu artık neyse buna çeviriyor artık. Bir bakın minicik yatağı, işte koltuğu falan da var arkadaşlar. Kendine özel ayarlamış her yeri. Burada da böyle anlaşılmayan, ne oldu tam olarak anlaşılmayan minik şeyler var arkadaşlar. Bakın bunları mesela bir tanesini buraya atalım. Bunu da buraya atalım. Ama arkadaşlar bu çalışmıyor. Benim bildiğim üzere. Bakın içeriye bir şey attığınız zaman uyumaya başlıyor. İşte burada gizemimiz de böyleydi.
Arkadaşlar bir sonraki gizemimiz için şuradaki pahalı restorana gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bir sonraki gizemimiz için gördüğünüz üzere restoranın alt katına iniyoruz. Restoranın alt katında şimdi en sola gidiyoruz. Bakın şurada bir çöpümüz var gördüğünüz üzere ve çöpün kapağını açıyoruz.
Hemen ben geleyim bir. Evet geldik. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada çöpün kapağını açtıktan sonra şöyle kokuşmuş bir balık. Ay çok pis kokuyor arkadaşlar. Şöyle bir çöpümüz var. Bir de şurada şöyle bir çöpümüz var. Bunları çıkarttıktan sonra bakın içinde bir parça kağıt kalıyor. Hemen onu çıkarıyoruz. Bakın açtığımız zaman dört yüz altmış iki yazılı olduğunu görüyoruz. Şimdi bunun neden dört yüz altmış iki yazılı olduğunu görüyor, e, anlayabilmek için ikinci kata gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Arkadaşlar bunu söylemeden önce şöyle bakın. Şurada minik bir kapı olduğunu görüyoruz. Burayı açtığımız zaman minik bir farenin bir şeyler çalmış olduğunu görüyoruz. Ama bir şey demiyoruz çünkü yiyebilir. Normal, o bir fare. Şimdi bu tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir evlilik teklif edecekmiş. Yarım kalmış arkadaşlar. Ne yazık, ben alayım bari. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi şuradaki tabloda bakın altın eşyalar var içinde. Bakın bu tabloyu kaldırdığımız zaman içinde e, burada bakın gördüğünüz üzere bir sayılar yazıyor arkadaşlar burada. Hemen biz de bakın dört yüz altmış iki bunu kodu buraya giriyoruz. dört yüz altmış, bir dakika. dört yüz altmış geçtim arkadaşlar, yanlışlıkla geçtim. Evet arkadaşlar buraya dört yüz altmış iki yazıp geldim hemen. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Hemen şöyle bir değiştirip bakın tekrar göstereyim. Buraya dört yazdıktan sonra bakın burası açılıyor. Ve içindekiler arkadaşlar aslında bu bir tablo değil. Gerçekten e, tabaklar. Bakın altın tabak. Burada arkasında bir elmas çıkıyor. Önemli olan da aslında bu zaten. Hani bundan çünkü altın olup olmadığını biz bilemeyiz. Şimdi burayı geri kapatıyoruz. Ve bunu geri takıyoruz. Buradaki gizemimiz de bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük
Gizemlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizler için uğraşacağım. Bundan sonra elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım. Ee, bazenleri arkadaşlar normal hayat videoları çekebilirim belki de. Yani ev düzenleyip onlarla bir aile kurup sizlere bunu gösterebilirim. Bir de arkadaşlar son olarak hani son küçük bir gizem olarak size şunu göstermek istiyorum. Bakın burada bir köpeğimiz var. E, restoranın üstündeki resim bu köpeğimize ait sanırsam. Bakın köpeği kaldırdığımız zaman bir altın e, kaka görüyoruz arkadaşlar. <laughs> Zengin köpek olunca o da zengin oluyor diyoruz. Ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz.